Yani hiç düşünmemişler. Peygamberi aşağıladıklarını düşünmemişler. Yani bırakın ya hiç Kur'an'da mı bunlar düşünmediler diye insan şey yapası geliyor yani hayıflanıyor. Bakın yine hicretle ilgili. İşte Süreka takip ediyor. Hani anlatıyorlar. Süreka takip ediyormuş. İşte takip ederken Peygamberimize yaklaşmış. Bu arada acaba doğru iş yapıyor muyum diye şüphelenmiş. Fal okları taşıyormuş yanında. Fal oklarını sorayım demiş. Yani onun hani 3 tane fal oku var. Birinde naam evet yazılı, birinde la hayır yazılı, birinde boş. Boş çıkarsa tekrar çekiyor. Evet çıkarsa o iş doğru bir şeydir. Hayır çıkarsa o yanlış bir şeydir. Süreka hem atını sürüyormuş hem de fal oklarından çekiyormuş. Fal okları sürekli ona hayır diyormuş. La çıkıyor, la oku çıkıyormuş sürekli. Yani bak fal okları bile peygamberi takip etmesinin ne kadar kötü olduğunu ona anlatıyormuş. Böyle bir mucizesi. Fal oklarından bile bir mucize üretiyoruz. Ama Rabbimiz Teala Hazretleri ne buyuruyor? İnnemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu ricsun min ameli şeytan fectenibuhu. İçki, kumar, falokları şeytanın amellerinden murdardır. Kaçının ondan demiyor mu? Allah böyle murdar bir şey olduğunu söyleyecek. Biz o murdar şeyden bile mucize üreteceğiz. Sonuçta yani belki aşırı gördünüz, bu peygamber hayatı en fazla mazlum kimdir dediğim zaman belki aşırı gördünüz o sözü ama böyle işte. Hayatı en fazla darbeye uğramış. Hayatına en fazla müdahale edilmiş. Hayatı en fazla çarptırılmış. Ve o kadar onun zavallı güzel ahlakı o uydurmalar altında kalmış ki çıkartmak çok zor. Çünkü insanların böyle bir peygamber istekleri yok. Örnek alınacak peygamber istemiyorlar.